Selam, ne haber arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, yarım asırlık tecrübeyle Mertsulti'den güzel bir yorum da zamansız zamana niyet ediyoruz. Ne zaman karşınıza çıktı? Uyumlandıysan enerjini aktif hale getir arkadaşım. Enerjiyi aktif etmek demek evrene göndermek demek. Evrene gönderdiğin zaman o evren de sana o aldığın, kabul ettiğin şeyleri nimet gibi sunacaktır. Bunu bilmenizi istiyorum. Alma verme dengesi her zaman için çok önemlidir. Hani buna ister inanın, ister inanmayın. Ama ben diyorum ki yarım asırlık tecrübeyle aldığım tecrübe. Şimdi anın enerjisiyle size bir bakalım, enerjiniz ne modda, ne düşüncedesiniz bir bakalım. Bu arada niyetlerinizi tutun bakalım, size de güzel bir yorum yapalım. Siz niyetlerinizi tutun. Nasıl bir moddaymışsın biliyor musun sevgili danışanım? Özgürlük seviyesi, kendi yolunda gitmek, hafif gerginlik, abartılı eğilimlerden ve tutarsızlıklardan uzak durmak diyor, görüyor musun? Senin gönderdiğin enerji kartlarımda bunu söylüyor sevgili arkadaşlarım. Peki, hadi bakalım bir bakalım. Konuşturma kartlarımla bakacağım. Niyetlerinize sirayeten bakalım neler söyleyecek. Ee, güvenmeli miyiz? Niyetinizin arasında bunu soruyorum kartlarıma. Ben aklımdaki şahsa veya herhangi bir düşüncemdeki insana güvenmeli miyim diye sorduğumda kartlarım bana neler verecek? Evet, kader çarkı geldi. Böyle ölüp ölüp dirildiğin, sürekli kafanda döndürdüğün kısır döngü, bumerang gibi döndürüyorsun, bir insan var kafanda. Bu insandan dolayı da oldukça sıkıntılı dönemler geçirmişsin. bir, iki, üç, dört, beş, beşli bir vade içerisinde ee, bu beş sene de olabilir, beş ay da olabilir arkadaşlar. Beşli bir vade içerisinde sana yapılan e, ihanet diyeyim de bu ihaneti tam netleştirmiş değilsin gibi görüyorum ben burada. Bundan dolayı inançlarını, güvenini yitirdiğini söylüyor kartlarım. Güvenmeli misin diye sorduğumda bu ihanetin tam kestiremediğin için güvenmeli misin, güvenmemeli misin diye tedirginlik içerisindesin ama ben şunu söyleyeyim. Seni zaten bu güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim diye bir çelişkiye düşürmüşse o insana güvenmemelisin arkadaşım. Seven insan güven sarsmaz. Yani seni iki arada koymaz. Bak kendi kartına geldin. Özellikle kadınlara yönelik diyebilirim. Ama erkekler de alabilir arkadaşım. Güvenmemelisin. Bunu sana söylemek istiyorum. Çünkü bir kez daha yıkılmayı göze alma.